Herkese günaydın. Saros günlüklerinde bugün 1 Ocak 2022. Oğuzhan Bey yine yerini aldı. Nereye doğru inşallah?
Kömür.
Yine kömüre gidiyormuşuz.
Gene kömür.
Yine kömüre. Canlılar Livar'da biraz bulandırmışlar suyu ama yüzüyorlar. Hava bugün Oğuzhan Bey'in şansına çok güzel. Ben dedi yılın ilk kahvaltısını evde yapmayacağım. Balıkları doyuracağım dedi. Tamam dedik. Yeni makinesini bana gösterip gözüme gözüme sokuyor.
Şuradaki makineye de bakın lütfen. Şurayı işaret edin. Buraya bakın.
Ne makine? O elinizdeki makine neymiş o? Kuruşuyor muymuş? Taiwalk kuruşuyor. Ama bir şey söyleyeyim, ondan zaten bende var.
Orayı.
<laughs> Sen onu yeni çıkarttın ama ondan bende var bak. Aynısı. He? Benden mi gördün? <laughs> Çok kötüsün. Devam edeceğiz bakalım. <laughs> Rast gelsin. Evet, meramıza geldik. Evet, salıyoruz ağır ağır.
Evet. Kaptanım.
Canlılar burada.
Tarihi beraber ilk kez 2 sene sonra ilk kez beraber canlı kalamarları kaptanımla beraber salma şerefine nail oldum.
Hı hı. Nail olacakmışız.
Ve şu
Ben de salıyorum şimdi. Benden gördü aldı.
<laughs> an ikimiz de bakalım ilk kez kaptan,
<laughs> Şuraya koyacağım şimdi ben bu telefonu. Umarım buradan kayıtları güzelce çekeriz.
evet, vuruş anını,
Kuvvetli muhtemelde görürüz. Buradan vuruşları. Lodos suları var hafiften.
evet, hafif sanki 2 kilometre bir
Yok. Belki.
çok hafif bir akma var. Evet. Şeyimiz, Minkotamızda hiç hareket yok.
Minkota çalışmadığı için.
Hala dibi bulamadım kaptan.
Aynen bulacağız.
Gidiyorum, gidiyorum ama bulamıyorum.
Nereye doğru inşallah? <laughs>
Kaç tur saracağım bunu?
Ha, bunlar 110 kaç sarıyordu?
116 sarıyor. <laughs> Evet, evet.
<laughs> 116 sarıyordu değil mi makineler? 116 sarıyorsa 5 tur saracağız.
Dikkatini çekerim ya.
6 tur saralım.
6 tur.
Hı hı, 6 metre 6 660.
6 tur. 6.
6 60 falan yapıyor.
Evet.
6 kere 6 36 7 metre yapıyor.
120 de ona. 120 dersen 6. 120.
6 90 küsur. 6 16 sayı.
6'yı sararsam mı?
He, 60 36 96 santim yapar. 6 metre 96 santim. 6 turda 7 metre yani. Öyle düşün. Ben senden önce indireceğim.
Senin ben var ya. Aha.
<clears throat> İndi mi?
İndi.
Kapat.
Vallahi indi.
Kapat. Al bakayım onu. Sar bakalım.
2, 3, 4, 5, 6.
Tamam bekle.
Benim şey nerede?
Burada.
Yerine geçeyim.
Al. Tut.
Buradan vuruş anını alır mıyız? Bilmiyorum ama İnşallah alırız.
Alır gibi. Alır gibi.
<laughs>
Hadi bismillah. Şu an bak. Heyecanı anlatacak kelime bulamıyorum.
Yok.
Şimdi hatta onun için özel saat getirdim.
<laughs> Kalp atışına mı bakacak?
Bak. Ha, ona bakacağım.
Vay yavrum ben.
Bakayım nasılmış.
Henüz aksiyon kamerası alamadık ama alacağız. Az kaldı.
Şu an bak. Ama her an bu ölçmüyor.
Yine telefondan çekiyoruz arkadaşlar.
Bu her an ölçmüyor kaptan. Ama
Belli bir noktaya geldikten sonra başlayacak.
şeyde ölçüyor bu. Sen söyle. Yani her daim ölçmüyor, basıncı ölçüyor. O yüzden göremiyorum anlık.
Anladım.
Şu an bakıyor. Bak şu an 86. Normalde bir insanın 72'dir. Bakalım şu an ne?
Balığı çektikten sonra bakarız onu.
Ha, esas o zaman.
O sahnede ne olacak?
O zaman göremiyorsun ki işte.
Bakalım ne olacak. Daha iniyoruz. İndik.
Süper.
2, 3, 4, 5, 6.
Şu an 106. Bak. 106.
Ne oldu bir anda 106'ya çıktı?
<laughs> Daha şu an 106 düşün.
Hayırdır? <laughs>
Düşün.
Bence kamera buradan görüyor.
Görüyor görüyor. O geniş açı belli.
Kalamarlar dipte arkadaşlar. Tabii benim kalamar daha önce balığı alacak. %1 milyon.
Ulan sen var ya. <laughs> Oğlumla ama. Ben de bir çevireyim.
Sen de çevir topuzu. <laughs> Hazır.
Ama sana dedim. Kuruş yok kardeşliği.
Bakalım. Çok merak ediyorum bakalım. Bugün av nasıl olacak?
Saatimiz 9:36. Ve ineli 3 dakika falan oldu.
9.36'ymış.
Senin de 1 dakika oldu.
Evet.
Bekliyoruz.
Bir dakika daha olmadı ya. 50 saniye falan olmamıştır. 30 saniye falan oldu. Yeni boşluğunu aldık. Bir dakika olsun.
Mükemmel hava. Ve daha güneşi göremedik. Nerede bu?
Güneş dağın arkasından gider. Burada kışın kolay kolay göremeyiz.
Yukarıya çıkmıyor mu?
Tam yukarı çıkmıyor.
Vay be. Paralelliğe bak.
Sanki bir hareket oldu gibi.
Senin ben var ya.
<laughs> Şaşı yaparım şaşı.
Senin ben var ya.
<laughs> Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum vallahi.
Aynen. Yalnız mükemmel dikey bir şey görüyorum kaptan.
Evet. Akıntı neredeyse çok az.
Çok az. Ya görüyorum su kesiminde ipin etrafından minik dalga hareketleri var ama gelirse eğer balık dikey gelecek belli.
Hı hı.
Yani aşağı veya ileri doğru değil.
Direkt aşağı basacak.
Öyle görünüyor.
Evet.
Poyraz Karayel'den sonra lodos suyuna attı. Hava lodosu attı bugün. Lodos attığında da balık yiyor arkadaşlar. Ben buna birkaç defa şahit oldum. Lodos döndü mü hava?
Şu an lodos mu?
Şu an lodos. Bak nereden esiyor? Dalgalar kıyıdan geliyor.
Evet, kıyıdan geliyor.
Güneyden. Burası güney, orası batı.
Evet. Elim dondu be kaptan. Parmaklar gitti.
O tip eldivenlerin en kötü özelliği o.
Ama bunlar olmadan da olmaz. Bu ucu açık kalacak.
Tabi tabi. Hadi yavrum. Yapıştır da Oğuzhan amcan görsün. Hı.
Şu ana kadar hiçbir hareket alamadım. Ne kaçma hareketi, ne vuruş hareketi, hiçbir şey yok. Ama bu enteresan hayvan bir anda elimden aldığını biliyorum. <laughs> Kamışı. Yani bir tutmasam gidiyordu. Öyle diyeyim. Arkadaşlar bilginiz olsun. Yani hiç hareket yokken bile aşağıda o hayvan sinsice yaklaşıp ambarlayabiliyor.
Bir anda güm.
Bir anda güm. Hadi bakalım.
Vay arkadaş. Neredesiniz lan? Gel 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 gel.
Bekle kaptan, sabır.
Normalde 3. dakikada vurması lazım ya.
Bir ufak bir şey gördüm ben de. Çok küçük ama. Minik bir kaçma hareketi olabilir. Arkadaşlar. Ama böyle hani sağlam bir kaçma hareketi değil. Minik. Bu bir şey gösterge midir? Göreceğiz. Bir de sert bir sopa kullanıyorum arkadaşlar. Bugün. Bugün eskiye dönüş yaptım. Bakalım.
Benimki Salina 3 16.000. Bu arada Salina makina tamirden geliyor. Orta pimi kesmişti arkadaşlar. Kuvvetli bir balık bindi. Cengiz balıkçılık yapmış. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Canlı kalamar aşağıda. Oğuzhan Bey'inki de şu an suda. Onda da Seviç'in kamışı var. Makineler aynı. Birebir kopya. Aynı seriden çıkma.
Ve ilk kez deniyoruz makineleri. Ben ilk kez deniyorum.
Evet.
Göreceğiz nasıl bir aksiyon olacak, nasıl bir çekme hissiyatı olacak göreceğiz.
Bence sarımı çok başarılı, onu söyleyeyim. Yani 116 santim sarıyor. Ciddi sarıyor yani.
<laughs> Drak 18.
<laughs> Dün 60 metrelerde gezerken bir anda kurşun yukarı geldi. Allah Allah dedim, nasıl geldi bu çabuk? <laughs> Ben diyorum hızlı mı sardım acaba? Sonra dikkat ettim çünkü neredeyse Salina ile aynı boyutta. Yani Salina 3 16 binle aynı boyutta bu.
10, o, bir dakika, Salina senin tamirdekinin kafa boyutu kaç?
Birebir aynısı. Aynı boy.
Onun ismi ne?
16.000 diye geçiyor.
16.000. Bunlar da Japon makinalarda 16.000 20.000 diye bir şey geçmiyor.
Seri olarak.
Onlarda yok. Yani ha şeyde var. Shimano'da var.
Var.
Taiwalk'ta yok. Daiwa'da var. Taiwalk kullanmıyor o ismi. Ama bu 16.000'e mi tekamül ediyor?
Yani boyut olarak birebir aynı.
Demek ki 63'te bunun bir büyük abisi.
Hatta evde kutularını bile ölçtüm Salina'yla.
Ha.
Aynı kutular. Birebir aynı fabrikadan çıkmış kutu gibi. Milim oynamıyor arası. Boyut farkı.
Bunun bir büyük abisi 63. O zaman 20.000 oluyor. Tahmin ediyorum.
Tabii o da ama Salina'da onun eşdeğeri yok. Salina 3 16 binde kaldı benim gördüğüm.
Bitiyor. Ha. Bunun bir büyüğü var. 20 drak. 20 kilo draklı.
Hı hı.
Görüntü olarak ben elime aldım onu. Ağırlığı aynı bu arada.
Hı hı.
Fakat sarımı da aynı. Sadece drağı. Tek farkı o. Bunda çift drak sistemi var. Kuvvetli yani şey.
Hı hı.
Drağı ekstra kuvvetli bunun. Su almadığı iddia ediliyor. Bilmiyoruz. Göreceğiz.
Kaç kiloydu abi bunun? 14 müydü? Yok.
Biz buna kaç gram taktık kaptan? Sanki yok gibi bu. Ne bu ya? Bunda 300 gram olduğuna emin misin?
Sen dediğin kurşunu taktım ben. Nereden bileyim?
Ha. Ama zaten 300'e de çok ihtiyaç yokmuş. Yani şey, akıntı yok.
Akıntı yok, evet.
Ha. Akıntı yok.
Yerimizdeyiz.
Evet.
Bekliyoruz sabırla. Deniz bugün iyi. Bakalım. Kaydı durduralım.
Şeyi ne zaman koyuyoruz? Bruno'yu?
Vuruş mu buldu, bana öyle geldi. Cihazı daha henüz bağlamadım. Cihaz yanımda duruyor. Birazdan bağlayacağım. Birazdan bağlarız ya.
Sende bir hareket var sanki kaptan. Ya da bana öyle geliyor. Emin değilim. Ufak bir şey var. Bak, kaçma hareketi o kaptan. <laughs> Sen ikizleri bu kamışta almıştın değil mi?
Evet.
12,5'ları.
Tabii canım, bunda ben kaç tane balık aldım? 500 tane olmuştur herhalde.
O makine elindeyken nasıl tasmalayacağım ben onu merak ediyorum. O nasıl olacak o iş?
<laughs> İşte bu da bir taktik strateji çato.
Çatı şuradaki sudaki şey mi?
<laughs>
<laughs> Çalı gelmiş.
Çalı. Çalı geliyor. <laughs> Çalı geziyor.
Çalı gelmiş. Bak akıntının hızını oradan anlayabiliyoruz.
Evet evet.
Çok az.
Hala gidiyor.
He, çok az.
Durduralım, devam ederiz. Evet. Oğuzhan Bey yapıştırdı balığı.
Çok güzel kontrol alıyor be kaptan.
Çok güzel, devam et. Çok güzel. Hiç anlamadığı anda bastı. <laughs> Güzel. Bizim oltada su hazır bekliyoruz. Şu anda balıklar yazıyor. Hala aşağıda balık var. Evet. Çok güzel, devam et.
3 civarı.
He?
3 civarı bir balık görüyorum.
Daha hemen de üç şunu demeyin ya. Demeyin demeyin. Al yukarı. Al balığı.
Pemle kıyasladığım zaman alakası yok.
Gel. <laughs> Değil mi?
Ne ilgisi var?
Arada uçurum vardı.
Anlamadım bile be.
Değil mi? Tek harekette küt.
Tek. Güya ufuğa bakıyoruz.
Değil mi? <laughs> Güzel balık.
Ayna verdi mi kaptan?
Daha henüz yok. Aynen.
Çok güzel asılıyor. Güzel kafa veriyor.
Onun kalamasını bayağı sıkı yaptım ben ama söyleyeyim.
Oh, fena.
Güzel balık.
Fena. Bir galiba tekneyi mi gördüm he?
Devam et bakalım. Balık şu an 30 metrelerde.
Ayna veriyor olması lazım.
15 metrelerde daha vermez. 5 metrelere bakayım. 8 metrede. Şimdi aynası gözüktü, evet, aşağıda. Geliyor arkadaşlar.
Bir ay.
Çok güzel balık. Devam et. Devam et. Al makineyi hemen içeri. Devam et. Çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Antenli mi?
Harika bir antenli. Gel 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 gel, yavaş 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 yavaş. Sal sal gelsin bana. Hop. Hop içeride.
Çok.
Hoppa.
Harikasın.
<laughs> Harika harika.
Oh. Süpersin.
Güzel bir antenli. Çıkar bakalım, görelim balığı.
İkili ambarlama yapmış.
Tamam.
Öyle bir yerden yakalanmış ki kaptan.
Tam ağzının kenarı.
Tam yani.
Ben de görüyorum buradan şu an.
Kurtulma şansı çok zor.
Evet. Trança var arkadaşlar. Merhaba.
Adamın bir tanesi dedi ki
İlk balığı ben alacağım dedim.
bir tanesi dedi ki ilk balığı ben alacağım.
İlk balığı ben alacağım dedim.
Allah Allah.
İlk balığı ben alacağım dedim.
Ya bilemedim şimdi yani. İlk balığı kim aldı bilemiyorum ama.
Hı.
<laughs> <laughs>
Hayırdır bir böyle kabarmış gördüm seni.
Ya birisi iddia etti ama yani bilemedim.
Yılbaşı dün de bileydik. <laughs> Hindi gibi niye kabarıyorsun lan?
Bilemedim yani. <laughs>
<laughs> Oğuzhan Bey tebrik ederiz. Yine aldı balığını. Yine aldı.
Teşekkür ediyorum kaptanım.
Yine aldı.
Sayenizde.
Yine aldı.
Güzel kuzum benim. Harika bir.
Bence 2 kilo, 2,5 kilo bir balık.
Bu bence büyük.
Bence. Bence.
Abi bu yok.
Aa, iki iğne de nasıl oturmuş yanağına göre biliyor musun?
Hem de nasıl?
Vallahi güzel.
Hem de öyle bir oturmuş ki antenli trança bu.
Evet.
Evet, antenli trança.
Antenli mercan diye geçelim.
Bunu
Vatandaşımız.
müsaade et güzel kuzum. Seni yormadan almak istiyorum böyle.
Pek kalama almaya fırsatı bile kalmadı arkadaşın. Çıkart.
İkinciyi çıkartamıyorum. Öyle bir saplanmış ki
VMC.
çıkması çok zor.
Gagası çok kuvvetli.
Evet, çıktı. Arkadaşlar bu yaklaşık 3 kilo civarı harika bir antenli. Şöyle bir söz verdim. 2 kilo gibi palazlar bırakmaya karar verdim.
Hı, çok güzel.
Onların büyümesini istiyorum.
Hadi bakalım.
Onlar büyüyüp gelecek. Bu alınabilir bir boy.
Evet.
Yaklaşık işte 2,5-3 kilo var. Yani 2 kilonun üstünde.
Evet.
Her zaman gibi öpüyoruz. Seni çok seviyorum.
Livar atabilirsin.
Ve livarımıza.
Benim olta aşağıda. Bekliyorum. Sabırsızlıkla. <laughs> Devam edeceğiz.
Şimdi açtım.
Çok iyi.
Evet, kaptan yapıştırdı sonunda. İnşallah alacağız.
Sen kamışına dikkat et.
Tamam. Ben de az önce vuruş aldım ama yapıştıramadım. Kaptan harika aksiyon verdi.
Havalar güzel.
Güzel kafa atıyor. Evet.
Gelmek istemiyor arkadaş. Benim kalamam biraz sıkılı arkadaşlar.
Aha. Kaptan.
Var mı vuruş?
<laughs> Bu zannediyor.
Hadi be.
Bir anda bırakabilirim çünkü.
<laughs> Telefonu hemen bezin üstüne koy telefonu.
<laughs> Şu an atacağım yere. <laughs> Çok güzel kaptan.
Az kaldı.
Harika. Hadi bakalım. Kaç metredesin görebilecek miyim bilmiyorum ama yani 3-3,5 kilo gibi
Ne?
görüyorum bunu.
Fazla.
Fazla.
<laughs> 3,5.
Harika.
Ama akıntı da yanıltıyor olabilir.
Yalnız şu an bir nefes nefese gördüm zaten.
Çünkü
Ayna verdi mi? Aa, göz geldi. Balık geliyor.
geliyor. Oh, kafalara bak.
Balık o. Uf, çok çok iri balık. Öyle görüyorum.
Nerede?
Geliyor, geliyor, geliyor. Of, harika.
Gel gel gel. Kepçe alayım dur.
Nerede? Kepçe. Al abi.
Harikasın kaptan.
İçeride.
İçeride bir trança. Yap.
Çan 6 santim.
<laughs> Tebrik ediyorum kaptan. Sana söyledim, aldıracağım dedim o balığı sana.
Sen sağ olmasan zaten nasıl yaparız hiç bilmiyorum. <laughs>
Bakar mısın? İki, bir üstten.
Biri kafaya, biri alttan. Hiç kurtulması imkansızmış.
Evet, mükemmel yemiş.
Güzel. Güzel hareketler bunlar. Seviyoruz.
Bu da yaklaşık 4-3 kilo.
Seviyoruz. Yok, 3 kilo.
Evet, doğru tahmin. Harikasın kaptan. Devam edeceğiz.
Antenleri var.
Anten. Ha, bu da antenli. Oh.
Bekleyecek onu aşağı bence.
Umarım.
Vuruşları görüyorsun.
Hem de nasıl. 10 dakikadır devam eden vuruşlar. Fakat bükme alamadık, henüz yok. Buradan şu mu anlaşılıyor? Hayvan hala canlı.
Evet.
Hala canlı. Dev kalamar. Neyse. Bu da ilginç bir deneyim oldu. Dev kalamarla. Sinarit.
600 gram vardı kalamar.
Var. Yani 40 santim en az.
<laughs>
<laughs>
Son canlı yemde arkadaşlar.
Evet, son canlı. Hala belli ki hala canlı ucunda. Vuruşları görüyorsunuz.
Dondurayım, bekleteyim bakayım. Hadi yavrum. Çok iyi balık. Acele etme. Acayip büyük bir balık bindi arkadaşlar. Çok büyük bir balık. Sakın ipi sürttürme. Anam anam. <laughs> Çat diye ses geldi kamıştan. Devam et.
Allah!
Kaldıra kaldıra. Aman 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 aman. Ağır tatlı tatlı. İstersen alayım ben onu bak. Alayım onu. Sen bilirsin. Sonra üzülme. Ağır. Ha, hep öyle. İndirirken sar. Tatlı tatlı kaldır. Sakın ipi sürttürme. Anam Oğuzhan Bey ne bu be? Çok büyük balık. Devam et. Devam. <laughs> Ruhunu bıraktı adam. Devam et. Aynen aynen. Aynen aynı tempoda. Hiç bozmadan.
Allah'ım yardım et.
Devam et.
Yardım et Allah.
<laughs> Hadi hadi.
Kaburgam kırıldı şu an. Kırılırsa da kırılsın.
<laughs> Devam et. Hiç bozma, harika balık. İnanılmaz büyük boy. Bak inanılmaz büyük boy. Eyvah, balığı kesemedim. Dipten kesemedim balığı.
Hala mı?
Eyvah eyvah. Devam et daha, yürü yürü daha. Daha nerede? Makine dengesiz yüklenme, kolunu kırarsın makine. Çok büyük balık. Eyvah be ya, bu ne bu? Bana orfoz gibi geliyor. Devam et. Tatlı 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 tatlı. Ağır ağır kaldıra kaldıra. Heh. İndirirken aşağı hızlı sarıyorsun. Heh. Tatlı tatlı kaldıra kaldıra.
Mücadele gayet başarılı. Üzerindeki 600 gramlık kalamara bir koydu ama <laughs> ne koydu arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Bu ne? İnanılmaz. Tatlı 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 tatlı. Ağır ağır kaldıra kaldıra çok güzel balık. Bu ne balığı çok merak ediyorum. Ama tahminimce 15 kilo üstü bir şey. Çok kafa da almadı. Çok ilginç, ilginç olan. Kafa da almadı. Şaşkınlık içerisinde izliyorum şu an olayı. Balık 50-60 metrede devam et.
Kaç metre?
Balık 60 metrede yavaş yavaş geliyor. Kaldıra kaldıra devam et. Aynı tempoda sakın boşlama. Şunu göbeğinden de lütfen ayırma. Mücadele kemerini çarşıdan almıştık zaten. <laughs> Duruyor orada. <laughs> Devam et. Balık 50 metrede. Tatlı tatlı. Evet, tam 50 metrede. Yarı suya gelmişiz. Aşağı yukarı. Tatlı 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 tatlı. Kaldıra kaldıra. Çok merak ediyorum bu balık ne?
Köpek.
Köpek ne bileyim. Bu kadar büyük köpeğe hiç rastlamadım ben ama. 40 metreye yaklaştı. Kafada basmıyor. Orfoz olabilir diye düşünüyorum. Orfoz bir kere kafa basar çünkü.
Hiç basmıyor baba.
Eyvah eyvah. Ama poşet gibi geliyor. Eyvah, çok merak ediyorum şu an. <laughs> Yeni yılın dinozoru. <laughs> Balık şu anda görüyorsunuz.
Şu an kafa basıyor.
Tatlı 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 ağır ağır. Kaldıra kaldıra. Şimdi bizim kepçeye girmez gibi geliyor bu balık ama dur bakalım. Az kaldı arkadaşlar. Ne diyorsun? Çok fena. Devam et. Hiç durma. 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 Durma, balık kaçırma. Vallahi atarım seni suya. <laughs> Olsam bir balık kaçırmamalısın. Devam et. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Aynı yerde soy, koy göbeğini. Eyvah. Balık geliyor arkadaşlar. Görüyoruz. Radarda şu an. Devam et. Bakalım ayna gözükecek mi bu mesafeden. Şu anda 10 metrelerde balık. Devam et bakalım. Hala aynası gözükmedi. Tatlı tatlı kaldıra kaldıra devam et. Eyvah eyvah eyvah. Ne geliyor çok merak ediyorum şu an. Altı, hemen hemen şuralardan bir yerden çıkma ihtimali yüksek. Hala göremedim. Devam et. Balık ayna verdi ama nasıl, köpek mi bu be? Vallahi köpek galiba.
Ha?
Köpek, devam et, devam et.
Köpek mi?
Devam et ama çok büyük bir şey ya.
Köpek mi?
Jaws. Jaws. Harbiden köpek. Al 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 köpek.
Kesin mi?
Evet al geldi. Al. Devam et. Çok büyük. Çok, çok büyük bir tane pamuk cinsi köpek tuttu.
İnanamıyorum ya.
Evet.
Aa, şunun güzelliğine bak.
Onu alacağız içeri. Onu içeri alacağım.
Allah.
Onu içeri alacağım. Dikkat et.
Allah.
Ana yüzgecine takılmış hem de. Dur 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 dur.
Çok güzel bir hayvan.
Dur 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 dur. Yüzgecinde görüyorsun. Dur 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 dur. Yüzgecinde. Onu mutlaka içeri alacağım.
Allah.
Biraz şöyle az bir şey. Az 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 az. Biraz daha biraz daha biraz daha. Kuyruğu gel bana gel bana. Kuyruk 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 kuyruk. Az daha az daha.
Şu gidişe bak.
Saldık gidiyor.
Şu gidişe bak.
İyi günler. <laughs>